Merhaba arkadaşlar. Ondalıklı sayılarda onlu sayı tabanlarıyla kolay yoldan çarpma bölmeyi göstereceğim. Ben işimize yarar, hızlandırır, mutlaka faydası olur diye ayrı bir kısa video çekmeyi düşündüm. <clears throat> O yüzden yapalım. Şimdi burada fark ettiyseniz 10 ile çarpıyor, 100 ile çarpıyor, 1000 ile çarpıyor, 100 ile çarpıyor. 10'a bölüyor, 100'e bölüyor, 10'a bölüyor, 10'a bölüyor. Yani bir yerde bölme, bir yerde çarpma işlemleri uyguladık. <clears throat> 10 ile çarptığımızda sayının büyümesi lazım. Sayının büyümesi demek virgülün sağa doğru gelmesi demek. Mesela 1.25 olsun. Virgül sağa gelirse 12.25. Bir daha sağa gelirse 125 olur. Virgül en son sağında olur. Yani 1, 12, 125 diye arttı. Yani virgülün sağa doğru gitmesi sayının büyüdüğü anlamına geliyor. <clears throat> Çarpma işleminde de sağa doğru gidecek. Şimdi her bir sıfır bir basamağa denk geliyor. 10 ile çarpılırsa virgül bir basamak sağa gelecek. 12,5'u 10 ile çarparsak 125 yapar. Virgül şu an burada. 125 tam 10'da 0. Ama bunu yazmak zorunda değilim. Virgül buradan bir basamak sağa geldi. Buraya geldi. 125 tam oldu. Şurada daha net anlarsınız. Şimdi burada virgül 12 tam binde 445 100 ile çarpılacak. 100 ile çarpılmak demek sağa doğru iki basamak gitmesi demek. Yani onu farklı renk kalemle göstereyim. 1, 2. 2 basamak yerine oynadı. En son kaldığı yer şurası oldu. 1244 tam 10'da 5. Yani şuradan iki basamak hareket ettirdik. 2 basamak sağa doğru geldik. Sayı 12 idi. 100 ile çarpılınca 1200 oldu. Hani 1200 küsurlu sayıya geldi. Mantığını kavramışsınızdır herhalde, sayının artıp ya da azaldığını. 1.2 ile 1000'i çarp diyor. Şimdi burada bir tane virgül var basamakta. Bu bir tane sıfır, bu bir tane virgülü götürüyor. Şu geriye kalan sıfırlar da sonuna ekleniyor. 1 kere 12, 12, 2 tane de sıfır gelecek. 1200. Bir basamak bir tanesini götürdü. Şu iki sıfır sonuna eklendi. Sayı 1 tamdı. 1 tam küsurdu. 1000 ile çarpıldı. 1000 küsür oldu. Anlaşıldı mı? Mantığını da kafanıza öyle yerleştirebilirsiniz. Bakalım 0 tam 10.000'de 25 100 ile çarpılacak. 2 basamak oynayacak. Yani buraya gelecek. 1, 2 basamak gelecek. 0,25. Sayı 0 tam 10.000'de 25'ti. Şimdi %25 oldu. Yani oranı azalmış oldu. Mantığını umarım anlamışsınızdır. Tık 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 çarpma durumunda sağa doğru her bir sıfır bir tane kurtarıyor. Bir tane sıfırım var, kurtardım. İki tane sıfırım var, iki basamağı kurtardım. Bir tane sıfır var, hepsini kurtardım. Kalan sıfırlar üzerine eklendi. İki tane sıfırım var, iki tanesini kurtardım. Önde 0,25 kaldı. Genel mantık bu.
Bölmede de tam tersi. 10'a bölüyoruz. Bu sefer sayı gittikçe azalıyor. Şu an mesela 5 tam var. 5 tamı 10'a bölersen 0 10'da 5 tam olur. Neden? Şu an virgül burada. Bu sefer virgül sola doğru gidecek. Bir virgül sola gelince buraya gelecek. Bu virgülün önü boş mu kalsın? Kalmayacak. Önüne ne ekleyeceğiz? 0 ekleyeceğiz. Virgül buradaydı. Buraya geldi. Okey. Devam ediyoruz. 254 tam 100'e bölünüyor. Her bir basamak bir virgül götürecek. Şu an virgül burada. 1, 2. Ne oldu en son geldiği yerde? 2,54. Zaten sayı 254'tü. Tamam mı? 254'ü 100'e bölersen 2,5 gibi bir sayı elde ediyor. 250'yi 100'e bölersen 200'ün içinde 2 defa 2 tam. 54'te %54. 127 tam %57 10'a bölünüyor. Virgül bu tarafa doğru gidiyor. Sayı küçülecek. Bak 124 tam. 124 tane ekmek demek mesela. Şimdi bu 12 tam binde 457'ye dönüşüyor. Bak 124'tü. Bir basamak gitti. 12 tama düştü. Şu 120'den 124'ten 12 tama düştü. Sayı azaldı. Bu zaten küçük bir sayıymış. Bölününce daha da küçük olacak. Şimdi bir basamak daha bu tarafa gelecek ama burada basamak yok. Yani buraya gelecek. Şu önü boş mu kalsın? Kalmasın. 0,025 şeklinde oluyor. Evet, bunları zaten canlı derste de örneklerle çözeriz. Mantığını umarım kısa sürede anlamışsınızdır. 4 tane ondan 4 tane ondan çözdük. Bölme yaparken sayıyı küçültüyoruz, sola doğru çekiyoruz. Çarpma yaparken sayı büyüyor. Zaten 12'den 125'e, 5'ten 0'a, hani fark ettiyseniz sayıların azalıp ya da arttığını oradan kavrarsınız. Çalışma sorularını çözün. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.